I'm in the dead of the night. Let the darkness take control.
Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir farm videosuyla beraberiz. Flame Rock'a geldik. Bakalım bir saat, 1,5 saat burayı farmlayacağım. Üzerimde iki tane Epic Scroll vardı. Ben bunda atak seviye atmaya. Bakalım buradan ne alacağız? Paramız kaç? 170, 180 M. 180 M paramız var. Ya gene elim düşürmesi zaten bu okçular var ya. Ne çabuk geldin lan. Okçu. Hayır. Kanka çok makrosunuz be. Vallahi billahi yani 5-3 5-3 5-3 olduğun yerden sabit dur. Nasıl olsa bütün zaten bizim de elimiz bu kadar. Güzel yayını izle, aferin sana. Kanka elimi düşürüyor ki ya, saçma hero ya bu kadar elim düşmez ya. Atsana kanka bir şey. Çık çık.
Invincible.
Ya böyle kaçıp kaçıp vuracağım mı? Bir de flot atıyorsun. Bu kadar seri kür. Küre sınır gelmesi lazım kanka, ben minöre değil. Bu kadar seri kür almaması lazım asasların. Benden daha seri kür alıyor. Evet, kaçtığı süre ben ne yapayım ki buna ya? Böyle kaça kaça gelecek işte. Yok ki. Salak moblar bir uyusun da.
Ya ben körden de tuttum adamı, nasıl vuramadım onamadım anlamadım. Rün nasıl aldı gene bu ya? Geldi bana, ne çabuk geldi lan bu. Bana da dayanmıyor ki ya. Çok saçma. Ha, bu klandan arkadaşını çağırmış ki gel demiş slotu dön. Farm atmıyorum işte, atsam Fero ona göre dizersin de şey değil yani. Baksana abi. Ben sıkıştım. Çık şuradan. Kanka bak şimdi benim ayar olduğum nokta bak. Adam o kadar seri ve organize şekilde R vuruyor ki. Ya R R skill R R skill. Var kanka, 8 gunner var. Demek çıkartamıyor bana ya. Ben kendi mallığıma ölüyorum şu anda.
Kesmiyorum o bobu. Orada bekliyorum. Farm da atmıyorum. Yok kanka CP değil ya. Elimi düşürdüğü için şey yapıyor. Yok damage'i yok yani. Gerizekalı ezin. Damage'i yok yani. Ben kötü oynadığım için Priest'i kesiyor beni. Yoksa bir de makrosu güzel R vurduğu için. Gel bakalım şimdi neredesin? Kaç geri gel. Güzel. Bugün akşama kadar Flame Rock döneceğiz. Bir GB kasana kadar Flame Rock'tayız.
Yok amına.
Bir daha elim düştü. Bir daha elim düştü. Ben nereden dedim video çekeyim. Yok ama ya. 8-10 saat yayındayım. Nasıl olsa senin de amacın orada farm atmak. Benim ama öyle bir amacım yok. Benim amacım yayın yapmak. Ha öyle öyle yapmışım. Ha öldüre öldüre yapmışım. Ha anana söve söve yapmışım. Ha makrodaki kolsuzluğunu göstere göstere yapmışım. Öyle ya da böyle bu 8-10 saat ben yayındayım. Bak önümde ha.
Ve elle oynayabilen mallardan değil böyle. İyice eli kolu olmayıp makro açan mallardan. Yok, ghostlamıyordur muhtemelen. Ben Dota geldiğimde o buradaydı. Onu kestim diye bu şeyi de. Ghostluyor. Yani ghostladığına eminim şu anda. Onu kestikten sonra hemen Datomira diye bir hesap takip etti. Muhtemelen onun hesabı. Ghostluyordur muhtemelen de. O değil problem. Ya Ghost'tan ziyade makro kullanıyor abi. İllegal yazılım kullanıyor. Ben yayın açıyorsam ghostlamayı göze alıyorum. Ama makroya müsaade etmeyeceksin abi. Bütün asaslar aynı ya. Bir tane yok eli koluyla oynayan ya. Bir tane bir tane. Yani Asas'ın top seviyesi olarak gösterdikleri işte yayıncı çok da popüler olan onun bile makroları ifşa oldu. Böyle adamlar bir de egoları falan da oluyor yani hani. Ya bu kadar elim düşmez ya. 3 skill'den bir tane elim düşüyor. 3 skill'den bir tane elim düşüyor. Bir de geçtim beni kör ediyor. Kendini vururken görünmez ediyor. Z'den çıkartıyor. Lan üzerine uçuyor. Bu da bir yerde bekliyor bak mesela şimdi. Ben bana ya burada duruyor diye. Çünkü biliyor gelse Malice falan 2 yiyecek. Burada bir yerde görünmezlik bastı bekliyor. İbrahim buradan gidecek. O gelecek. Yok kanka o sen olduğun sürece gelmeyecek buraya. O buralarda bekliyor. Sen gideceksin. Gelecek. Yok bir de var ya farm atan bir adam değilim lan. Ayda yılda bir video çekelim diye farm atalım dedik. Uğraştığımız dangalaklara bak ya, yemin ediyorum. Kanka sen toplayıcılık yapacaksan yap ya. Senin de şey yapmayalım yani. Yap sen toplayıcılığını. Gelsin ben uğraşırım onunla. Evet dostlar, 2 saatlik farmın sonuna geldik. Saatte 2 Vixen, 2 Golden Snake aldık. Yani para olarak da 110 liraya verdik desek 185, 179'la başlamıştık galiba. Yani gene saatte 15 hemen yakın bir şey yapmış olduk. Büyük bir kısmı böyle boğuşmayla geçti. O yüzden deseniz ki çok böyle şey yaptım mı ama gene söylüyorum, farm yapmak, farm videosu çekmek bana göre bir şey değil. Ben daha uzun bir süre muhtemelen farm yapmam zaten. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.